Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bugün şöyle masa dolusu bir halay mendili siparişim vardı. İnşallah bitirdim. Şöyle dizaynladım, hazırladım ve bu kadar emek vermişken sizlere de videosunu çekmek istedim. İnşallah bir maşallah dersiniz, bir beğeni, bir yorum ile bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burada gerçekten çok fazla sayı var, çok fazla emek var. Masa ebatına sığmayacak kadar mendil var. Sadece bir tanesi farklı, gerisi hepsi aynı. Videoda kırmızı gibi gözükse de hanımlar bordo rengidir ama canlı bordodur. Çok güzel bir bordo tonu vardır. Kırmızı değildir yani. İpini gold çeyrekli yaptık. Çeyrekleri de gold oldu gördüğünüz gibi. Hazırladı. Yurt dışına gidecek inşallah. Düğünü süsleyecek diyelim. Şimdi burada bana en çok sorulan sorulardan hanımlar toplu bir cevap vermek istediğim için video çekmek istedim. Burada hani mendillerin ebatının kaç olması gerektiği, kumaşı nasıl olması gerektiği, kesimi nasıl yapıyorum, bunlarla hakkında birçok merak ettiğiniz sorulara yanıt vermek istedim açıkçası. Mendillerin ebatına göre, modeline göre, kaça kaç olduğuna göre fiyatlar değişir hanımlar. Şu an bunu yapmış olduğum fiyatla yeni alacak olacağım siparişler aynı fiyat olmayacak. Bu siparişim çok değerli bir müşterim. Ben de hatırı çok büyük olan bir müşterime gidiyor inşallah. Hem de bayağı da bir toplu bir sipariş olduğu için biraz fiyatını kırdım arkadaşlar. Ama şu an bu mendilleri sipariş almış olsam bu fiyata almayacağım. Ama şu ortada görmüş olduğunuz beyazın fiyatı da tabii ki o daha farklı. Hem daha ütüsü zahmetli, hem işçiliği daha fazla. Ona göre bir fiyatı var. Hani öyle hazırlarda, çeyreklerde böyle seyrek seyrek yapılıp gidiliyor. Hani ucuz satıyorlar. Onlarla kıyaslamayın kesinlikle. Bunda alt zeminle aynı yazma gibi tığlama yapıyorum. Ucuz olanlar mesela satene yapılıyor. Kenarı yuvarlaklı oluyor. Örümcekli seyrek seyrek yapıp gidiyorlar. Daha uygun satıyorlar ama inanın toptancısında bile çok uygun değil bunlar. Emin olun yani. Hem bu kadar işçilik yok, hem aşırı derecede seyrek, hem de pahalı yine de bence. Bu detaylı bilgileri sizlere vermek istiyorum. Hani bir de şu var. İnsanlar halay mendilini soruyorlar. İşte çok pahalı geliyor. İşte kaç tanesi bu fiyat? Hanımlar bu halay mendili küçük deyip geçmeyin. Gerçekten çok zahmetli, uğraştırıcı. Çünkü bir de şu var.
Halay mendili yazma gibi değil hanımlar. Belirli bir sayıya geldiğinizde mesela toplu siparişte sizi inanın sıkmaya başlıyor. Bunu göze almanız gerekiyor. Mesela ilk hiç halay mendili yapmayan beni anlayamaz. Ancak benim gibi halay mendili yapanlar anlar diye düşünüyorum. O yüzden şimdi telefonumu tripoduma sabitleyip sizlere daha detaylıca nasıl yapmanız, nasıl kesmeniz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi hanımlar buradaki bordo olan renklerimizin ebatını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle göstereyim, serdim. Hani ebatını bizzat görün istiyorum. Bakın pulları da ne kadar sık olduğunu görün. Hazırlarda bu kadar sık olmuyor. Çok seyrek seyrek yapıyorlar ama ben bayağı bir sık yaptım. Şurada 100 adet yazma var. 1 kilo pul gitti hanımlar. Şöyle 30'u 30'dur. Krep kumaştır. Ben kesilmiş bir şekilde almıyorum. Kendim kesiyorum. Kesilmiş bir şekilde alırsanız size pahalıya gelir. Dışarıya yapacak olanlar için söylüyorum. Fiyatı da çok yüksek derseniz müşteriye yüksek gelir. Sipariş bulamazsınız. Zannedersem bunun kesilmişini 40 TL'ye satıyorlar diye biliyorum. Tam emin değilim. 40 TL diyelim kesilmişine vereceksiniz. İpine vereceksiniz, para puluna vereceksiniz. Size bir şey kalmaz. Burada 100 tane bordo rengi mendilim var. Ben bunların tanesini 150 TL'ye yaptım hanımlar. Ama şimdi sipariş almış olsam 150 TL'ye sipariş kesinlikle almam. Eylül ayına kadar da doluyum zaten. Bu ebattaki bu tarz modeli şu an 150'ye yaptım. Ama hemen sipariş gelmiş olsa yapılsa kaça yapabilirsiniz diye söyleyecek olursam 180 TL olmalı en azından diye düşünüyorum şu an için. Ama ileriye doğru 200 aslında 200 olmalı diye düşünüyorum ben bu mendil ve bu model için. Şimdi bir de elimde şu model var. Bu modelin de hanımlar ebatını hemen göstermek istiyorum. Bu bir tane şu bordo renkler davetlilere dağıtılmak üzere hazırlattı. Bir tanesi de gelin hanımın mendili olacak inşallah. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi hanımlar işçiliği diğeri gibi değil. Şöyle bakın arkadaşlar. İşçiliği diğeri gibi değil. Bunun işçiliği daha fazla, örmesi daha zahmetli, ütüsü daha zahmetli. Her haliyle bu daha işçilikli. Bunun ebatı da 35'e 35 hanımlar. 35'e 35 bir halay mendilinin bir tanesi 300 TL, yani 300 TL yapacak olursam bundan sonra.
Ama 30'a 30 olursa şu mendil 280. 30'a 30 olursa. Ama bu şekilde 35'e 35 olursa 300 TL olmalı. Belki sizlere bu o çok pahalı, bu nedir diyebileceksiniz. Ama sizlere sadece şunu diyorum. Gidin malzemesini alın, mesela ipini alın. 50 gram bir pul hanımlar 75 TL şu anki fiyatı. Ama bu kışa kesinlikle değişir bu fiyat. Bu şekilde kalmaz. Yani bundan diyeyim size kaç mendil çıkar. Ben kilo işi aldığım için pullarımı şu gramdan şu çıkar diyemiyorum. Ama 50 gram pula da çok fazla girmiyor ve 75 TL hanımlar. Bunu baz alarak değerlendirin derim. Şimdi halay mendilini ucuza getirmek için de ne yapmanız gerekiyor? Ben mesela diyelim ki şöyle 30'a 30 mendil keseceksiniz ya hanımlar. Diyelim kumaşçıya gidiyorum. 30'a 30 mendil keseceksek eğer 90 santim kumaş alıyorum. Zaten birçok kumaşçı da en az yarım metredeki çoğu kesmiyor. En az bir metre kesiyor kimisi. Kimisi kesmiyor hanımlar. Ona göre kumaşçınıza sorarsınız zaten. Gidiyorum kumaşçıdan 90 santimlik bu şekilde krep kumaş kestirdim. 90 santim kumaştan hanımlar 15 tane mendil çıkıyor. Diyelim ki onu şöyle geldiğim hani eninden kesecek olursanız onu 3'e bölüyorsunuz mendili. Kumaşı 3'e bölüyorsunuz. 3'e böldükten sonra da uzunluğu uzun olmuş oluyor. Hani genişliği 30 santim olmuş oluyor ama elinizde bir metre alıp onu 30 santim 30 santim küçülterek kesiyorsunuz. Ben onu biraz daha çözdüm. Katlama sistemiyle falan kesiyorum ama bu kesme videosunu da Marifetli Kankiler mendil yapım ve kesim aşaması yazdığınızda YouTube bölümüne o video sizin önünüze çıkacaktır ve sizlere çok kolaylık olacağını düşünüyorum. Dışarıya mendil yapıp satmak için yapacak olan arkadaşlara da kendinizin kesmesini öneriyorum. Kendiniz kesmezseniz hanımlar size çok pahalıya mal olur. Kesinlikle kendiniz kesin, kumaşınızı alın. Mesela 90 santimden 15 tane mendil çıkıyor ya, nasıl yaparsınız siz bu sayı, diyelim ki bir renkte 15 tane fazla. 60 santimlik alırsınız, 10 tane mendil çıkar. 30 santim keserse kumaşçınız, 30 santim alırsanız da 5 tane mendil çıkar. 30 santimlik bu şekilde mendil yapacak olursanız. 30 santimlik mendil de yeterli geleceğini düşünüyorum. Çok fazla büyük olmasına inanın hiç gerek yok. Hem maliyeti konusundan hem de zahmeti konusundan. Bu 30 santimliktir. Bu da şöyle gördüğünüz gibi gerçek ama bu çok daha farklı yani. Şunlar da çok güzel ama bunun havası daha başka hanımlar.
Tabii ki bütçeye göre bunlar yurt dışı için hazırladım. Umarım sizlere detaylı bilgiler verdim fiyatlar konusunda da. Ben bu fiyata yaptım. Ama ben çok ihtiyacım var, para kazanmak istiyorum, daha ucuza yapayım derseniz bilemem. Ama bu sıklıkta yapıp bu şekilde krep kaliteli kumaş kullanıp kaliteli pul kullanayım derseniz fiyat bu olmalı. Pullarınız hanımlar, ben bu mendili yaparken bu kadar pul gideceğine inanın düşünmemiştim. Hatta aldığım pulu yetmedi. Tekrar çarşıya gidip pul almak zorunda kaldım. İnanın 100 tane mendile 1 kilo pul gitti. 1 kilo pul, evet ben toptan alıyorum. Toptan aldığım için biraz daha sizlere göre, hani toptan almayanlara göre hesaplı alıyorum. Ama toptan alıyorsunuz hesaplı oluyor, olmuyor değil. Ama yine de çok çok ucuz değil hanımlar. Gerçekten pullar çok pahalı. Kaliteli bir ürün kullanayım diyorsanız parası yüksek. Şimdi bunların da birçok sorulduğu için buradan video hazırlamak istedim sizlere. Hani insanlara çok pahalı gelebiliyor. Daha ucuz bekliyorlar ama bu el işçiliği ucuz olmaz hanımlar, olmamalı. Gerçekten bunun ütüsü çok zahmetli. Bir yazma ütüsü gibi değil. Küçük bir parça olduğu için indir kaldır böyle çok zahmet veriyor insana. Ama ben çok gerçekten bu işi çok severek yapıyorum. Çok hoşuma giderek yapıyorum. Mesela bu mendilleri ben bitirdim. Bir gün akşama kadar full ütü yaptım. Sonra bunları buraya güzel yine dizaynladım ve seyrettim. İnanın yorgunluğum gitti. Benim aldığım paradan gerçekten daha böyle beni mutlu ediyor. Evet, para kazanıyorum. O da mutlu ediyor. Hani işimi severek de yapıyorum. Sırf parası için olsa inanın bu iş yapılmaz hanımlar. Çok sabır isteyen bir iş. Ama şu görmüş olduğum görsel inanın benim bütün yorgunluğumu aldı diyebilirim. Emeğimi burada görmek, bunu benim başardığımı görmek bana gerçekten çok büyük mutluluk veriyor. Sizler de işinizi severek yaparsanız bunun mutluluğunu inan göreceksiniz. Şimdi şöyle hemen bir kısmı şöyle sandalyenin üstünde hanımlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. İnanın sallapati bir mendil değil. İşçiliği ağır olan bir mendil. Hani özen göstermiş olduğum mendiller diyebilirim. Bugünkü böyle anlatacaklarım sizlere bu kadar hanımlar. İnşallah detaylı bir şekilde bilgi vermişimdir. Havada aşırı derecede sıcak hanımlar. Bu sıcakta da el işi yapmak çok zahmetli. Bu mendillerin sahibine Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Düğününü sağlıklı, sıhhatle, kazasız, belasız bir şekilde atlatmak nasip etsin. Ben severek yaptığım, onlar da huzurlu, mutlu halaylar çeksinler. İnşallah. Allah'a emanet olun.